Videoya başladığım gibi kötü haber. Önceki videoyu editledim, bitirdim. Yayınlayacaktım, video GG oldu. O sırada yaptıklarım. Böyle şömine yaptım. Onu da burada yaptım işte böyle kuruta kuruta. Ondan sonra harita yaptım böyle. Harita çıkarttım. Adanın haritasını. Buraya demirci yeri yaptım. Böyle. Böyle gözüküyor dışarıdan. Yol çekip göl yapmıştım. Buradaki portal alıntısını kaldırıp. Ondan sonra eşekle atla evcilleştirmiştim. Eşekle at. Atı köyde bıraktım. Eşek de çiftlikte. Getirmeye üşendim sudan geçirmeye. Ondan sonra Nether'a falan gittim işte. Ya ondan önce at evcilleştirmeye giderken yolda batık gemi buldum. Batık gemiden şablon çıktı önemli olarak. Şablonlu deniz kalbi işte. Daha başka şeyler de çıktı da şimdi aklımda değil. Bir de mineshaft yağması yaptım. Biraz mineshaft'i keşfettim. Bu kadar bir ay çıktı. Başka başka. Ha, o mineshaft'e gitmeden önce zombi spawner'ı buldum. Bir açık kullanarak mağaraları keşfediyordum ama gözükmemişti. Açığı da göstereyim. Bakın böyle etrafı görebiliyorsunuz işte. Bunu kullanarak biraz mağara keşfettim de aşağılarda. Spawner falan bulmuştum. Onları da göstereyim. Buradan şey için, Nether için obsidyen topladım işte biraz. Böyle elmaslar falan çıktı karşıma işte. Az çok buraları aydınlatmıştım işte böyle de. Abi o kadar editiyle uğraştım kaç saat, günlerce. Boş vaktim de olmadığı için biraz uzun sürede editliyorum. Hani fazla boş vaktim yok yani. Ha dur, buradaydı. Zombi spawner'ı burada. At zırhı çıkmıştı, altın at zırhı falan. Diskler. Disk. Öyle elmas. O açığı kullandığımda ucundan bir maden arabası görmüştüm. Ondan sonra da böyle buralara geldim. Kaç tane örümcek spawner'ı falan vardı da. Böyle açılıyordu yani bayağı. Meşalem bitmişti, en son geri dönmüştüm. Başka da yaptığım bir şey varsa da şimdi aklıma gelmedi. Bize servet lazım oldu ya. Acil lazım oldu. Ha bir de oltayla işsiz gibi bekleyerek tuttuğum büyülü şeylerden tamirle kırılmazlığı kazmaya bastım. O demir damarın bulmuştum önceki videoda. O da bayağı kazıyım derken canı bayağı gitmişti. Hazır yol yakından kendi açalım şu XP farmının şeyini. Spawner'ın etrafını açalım hazır gelmişken.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aşağıya da gidilecek de. 4. Şuna bir verimlilik olsa ne güzel olur. Okey. İyi ya, yakınmış. 21'e eksi 60. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Bu kadar korkmana gerek yok. Neyse hadi görüşürüz. Altıma sıçtım be hayvan. Gel bakalım. Ne desin? Tamam tamam. E. A. Hadi kardeşim Allah'a emanet, görüşürüz. Aa şerefsiz. Geçsene geçsene hadi geçsene. Neyse yol şimdilik böyle olsun. Hadi kardeşim Allah'a emanet. Hadi be, hepsini bir çevirmişim. Oho, bu büyüyene kadar bir ara beklerim. Her seferinde şurada beynim sulanıyor ya. Her seferinde yerimi karıştırıyorum. Bir yukarı taşısaydım daha mantıklı olurmuş. Buna verimlilik şart oldu. Oo. Şuraya şimdi levhalar koyulacak. Garibim hala mı bana sinirli?
Tek cam bırakmamız için galiba 23 bloktu. Şimdi Ruh Kumu Vadisi'ne gitme zamanı. Ha, Nether'da bir de böyle bir yeri yaptım. Küçük kale gibi bir yer. Tamamdır. Burada bir yerde lava düştüm. Önünden çık geri çık geri yapa yapa kurtulmuştum. Hayır. Adam ol. Kaç. Ah. Bir tane al git işte, ne düşünüyorsun daha ya. Beklediğin her saniye tehlike oranı daha da artıyor. Mitoz bölünme geçiyor şerefsizler. Alırız bir tane numunelik. Alacak yeri yok tabi. Orada dur. Boş yapma. Deneyelim bakalım kaç canımız kalıyor.
Of.
Mal kafam. Bayağı da 24 seviye olmuşuz. Ben bir yedek yatak yapam da. Oraya kor uyurum hala gece olursa. Neyse, telafi edeceğiz artık.